Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere muhabbet büyüsünü anlatacağım. Muhabbet büyüsü nedir? Sevdiğiniz kişiyle muhabbetinizin açılması için yapılan büyüdür. Büyü demeyelim, işlemdir. Yanlış söyledim, kusura bakmayın. Biz genelde büyü bozarız, büyü yapmayız. Bu işlem, aranızdaki muhabbeti her şeyi düzeltir. Çizgi koyduğum yerlere adınız, doğum tarihiniz, anne isminiz. Karşı tarafın adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı Telefonun ekran görüntüsü alıp evinizin etrafında bilgisayardan çıktısını alıp bir yere gömüyorsunuz. 20-25 gün içinde bütün sorun problem ortadan kalkar ve aranızdaki muhabbet tamamıyla açılır. Arkadaşlar aynı zamanda ücretsiz yıldız bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Oradan yazan herkese ücretsiz yıldız zarar bakımı da yapıyoruz. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere erkeklik gücünü arttırmanız için yapılabilecek olan bir işlem yazıyorum. Buraya yazdığınız yazının altına adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde birçok şey değişecektir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum sizleri. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarla bakım yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.